Altaylı'nın aktarımları bellidir. Yani güce itibar eder. Daha evvel Kemal Kılıçdaroğlu hakkında işte seçim dönemlerinde neler söylediğini getirin, şimdi neler söylediğini ortaya koyun. Ortaya çıkacaktır. Samimiyetten yoksun buluyorum Fatih Altaylı'nın değerlendirmelerini. Şunu ortaya koymak lazım Nisa Hanım. Yani Kemal Bey sonuç itibariyle biliyorsunuz 2010 Mayıs'ta işte rahmetli Baykal'ın işte istifa etmesi süreciyle genel başkan aday olmuştu. Evvela olmayacağı ki o zaman rahmetli Baykal'ın ekibi de daha evvel işte Sayın Öymen'de olduğu gibi bir geçici süreç olur, unutulur, geçer, tekrar koltuğa gelir gibi değerlendirmeler mi yapıldı bilmiyorum ama bir anda Kemal Kılıçdaroğlu aday oldu Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına. Ve genel başkan seçildi. Ki düşünebiliyor musunuz? O dönem itibariyle partinin en güçlü ismi Önder Sav. Hayattadır kendisi, Allah uzun ömür versin. Diğer tarafta Deniz Bey ki Deniz Bey sadece partinin genel başkanlığını alır ama onun o koltuğa gelmesini sağlayan Önder Sav. Çünkü Önder Sav bütün delegeyi dizayn eder. Partinin her yerinin, örgütlerin tüm kontrolü kendisindedir. Sadece Deniz Bey'e genel başkan seçtirir. Deniz Bey de yoluna orada devam eder. Önder Sav dahi o süreçte kendisi aday olmak isteseydi kendisi CHP'nin genel başkanı olurdu. Hakkı Süha Akay'ı ki en yakınındaki isimdi, onu göstermiş olsa o da genel başkan olurdu. Ama bir gün Önder Sav şunu söyledi ki Kemal Bey 2010'da seçildi, herhalde 8-9 ay sonra da Önder Sav'ı da tasfiye etti ekibiyle beraber. Şunu söylemişti. Ben genel başkan olsam %18-19 oy alırız. Hakkı Süha Akay olsa %20-21'i belki alırız. Ama biz Kemal Kılıçdaroğlu'na %30'u aşarız. Yani Önder Bey dahi o zamanı düşünün, işte Uğur Dündarlar'ın o yaptığı Melih Gökçekler'le işte rahmetli
Mir Mehmet Fırat.
Dengir Bey olması lazım rahmetli o zaman, evet. O tartışma ortamlarında müthiş bir ivme kazandırılarak işte Gandhi Kemal gelecek, CHP %35'leri 40'ları bulacak noktasında işte bir dalgayla beraber partinin başına geldi. O günden bu yana 12 seçim. Yani bakmayın 2019 seçiminde İstanbul'u, Ankara'yı almak bir başarı değildir. Belediye meclislerini de alamadık. Yani sonuç itibariyle borçlanma da iyi yapamıyorsunuz. Girilen referandum, Cumhurbaşkanlığı seçimi, genel seçim, yerel seçim hepsi mağlubiyet. 12 seçim. Şimdi burada Kemal Bey en güzel şunu yaptı. Partiyi müthiş ölçüde dönüştürdü. Farklı bir noktaya getirdi.
Paraşütle inmenin kutsal olduğu, makbul olduğu bir yere geldi. İşte biraz önce söyledim, partinin evlatlarının hiçbir yere gelmediği yerde dışarıdan gelenler her yere geldi. Kemal Bey de sonuç itibariyle evvela Demokratik Sol Parti'ye gitmiş, oradan kabul görmeyince CHP'ye gelmişti. Yani çok eskiden işte CHP'nin gençlik örgütlerinden, il ilçe örgütlerinden gelen bir isim değildi. Bugün Ekrem İmamoğlu da öyle, işte biraz önce söyledik. 2009 yılında Ekrem İmamoğlu da Beylikdüzü ilçe başkanı oluyor. 2014'te Beylikdüzü Belediye Başkanı oluyor. İşte onu belediye başkanı yapan isimlerden birisi Gökhan Günaydın. Bugün Gökhan Günaydın onun yanında. Bu süreçte nasıl neler oluyor? İşte 2014'te Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Büyükşehir adayı Sayın Sarıgül. Sayın Sarıgül o zaman Şişli'yi, işte onun yanında bir iki ilçeyi daha, Şişli var, Beşiktaş var. Kendi yakınlarını koyuyor. Hatta Şişli'ye koyamıyor da Hayri İnönü'yü koyuyor. Ben yönetirim orayı diye yönetemiyor. Sonra neler olduğunu hepimiz biliyoruz. Beylikdüzü için rahmetli Mesut Yılmaz işte Mustafa Bey'i arıyor ki 30 küsür ilçe var, 39 ilçe şu anda. Bir iki tane de seçilemeyecek ilçelere de Sarıgül'ün aday koyma durumu var. Rahmetli Mesut Yılmaz işte böyle birisi var, hemşerimdir benim. Başka isimler de arıyor tabii. Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'na konmak suretiyle bir süreç başlatılıyor. Yani Sayın İmamoğlu da CHP'nin örgütlerinden, ilçelerinden gelen bir isim değildi. Bir Muharrem İnce gibi işte 40 yıl öncesi il ilçesi delegasyonu partinin işte tuvaletini temizledim diye anlatır kendi ifadesiyle. Öyle bir aday değil. Öyle bir şu anda herhalde ismi geçenlerin içerisinde de öyle bir isim yok. Maalesef talihsizliğimiz bu noktada devam ediyor. Onun için Kemal Bey'in en iyi yaptığı husus partiyi organize etmesi oldu. Şu anda elinde çok büyük bir silah var. 2024'teki mali